Ee, özür dilerim. İmam Hatip bir kardeşim ee, sual ediyorlar. Bu hatim parayla mı okunuyor? Ben öyle anlıyorum. Allah Allah. Kaç para? Borçlasın mı? <gülüyor> <gülüyor> Bunu bu, bu nerede belirleniyor? Kur'an e, hatminin e, fiyatı rayiç. Ne üzerinden konuyor mesela? Yani ya şimdi şey biliyorum. Ben bilim olarak bilemiyorum. Yani aklım almıyor. Şimdi değerli dostlar Kur'an öğrenimi farklı bir şey. Ama bu hakim yani kıraattir. Ve bu sanırım aslında böyle tencereye, böyle kapak gibi bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi e, halk bunu yaptıran insanlar dinlerine o kadar yabancı ki, o kadar bilgali ki imamlarımız e, maalesef bir yanlıştan yağ çıkarmaya kalkıyorlarsa bu Allah Resulü'nün makamına bakar Allah korusun. Onun için e, lütfen bu yanlışa alet olmayalım, uyaralım. En azından biz şey yapmayalım. Yani belki bazı imamlar şöyle düşünüyordu: Ya bunlara da layık efendim. Bunların dinle sonla alakası bu kadar işte. Adam parayla yani adam öyle ki cenneti parayla satın alacak. Yani elinden gelse satılsa bir yerde tam bir Hristiyanlığa benzer İslam, İncil'e benzer Kur'an, kiliseye benzer cami, papazlarımıza imam projesinin devamı. Haşa Allah'a. <laughs> yani onlar da cennetin anahtarı endürjans satılıyor. Bizde ne olmaz? Onlarda günah çıkarılıyor da bizden ne olmaz? Biz Müslümanız yani. Bizim Kur'an'ımız var. Allah'ın vaadi var. Yani. Ve bu vahiy, bu çirkinlikleri dedi? Biraz önce Allah'a Değil mi? Allah'tan rol çalmaya kalkmak bu başka bir şey değil. Aslında. Gaffar olan Allah, gafur olan Allah, Allah adına kim var? Allah adına kim amel kabul ediyor? Dolayısıyla bu, bu ülkenin makus talebi. Aslında bu sadece imamlara atılarak halledilecek bir sorun değil. Haksızlık etmeyelim imam efendi kardeşlerimize. Bu işte böyle tencereye öyle kapak meselesi. Yani bu halkın dine bilgane kalışı, cehaletin ayyuka çıktığının göstergesi, adam okumuş Yasin alıyorsa şişe ile düşünebiliyor musunuz? Bunun nasıl bir izahı var? Bunun nasıl? Ya işte bu dindarlık falan, işte o da halk dindarlığı falan. Batsın o dindarlık, dindarlıkla falan alakası yok. Ben bu konuda katı falan değilim, asla katı değil. Ben içinde dinin çok küçük kokusu olduğu zaman onu atmaya dayanamam. Ama burada dinin kokusu yok. Bunda resmen dini ayaklar altında çiğnemenin ilanı var. Bu dini dinle dalga geçmek başka Onun için Allah korusun. Yani uyaralım. Etrafımızda uyaralım. Ne olur? İşte cehalet görüyorsun. Yani elden gelse de şu müesseseleri her vilayete hatta her semte kurabilsin. Aslında problem oradan kaynaklanıyor. Gelip oraya dayanıyor. Kötüye müşteri olmasa, kötü alıcı bulmasa, kötü ortaya çıkar.